Sokaklardan uzak, parklardan uzak, birbirimizden uzak ama yine de hayatın içinde bizim insanımız. Kalbinin en derin yerinde. Bu bahar çiçeklerle karşılaşmamız ancak bahçelerimizde. Bayrama böyle yaklaştı zaman, böyle vardık. Eskiden yan yana, can cana kutlardık. Şimdi sarılmadan, uzaktan. Ama hatırlamak da kutlamaktır, güvenmek de. Birbirimize destek olacağımız en kötü günde. Gülümsemek de kutlamaktır bir fotoğraf karesinden bile. Düşünmek de kutlamaktır eskileri, güzel günleri. Geleceğe umudu taşımak da kutlamaktır birlikte. Çünkü birbirimizi bilmek, göremesek de hissetmek, birbirimiz için en iyiyi tüm kalbimizle dileyebilmek de kutlamaktır. Çünkü aslında sevmek kutlamaktır.
Birlik ve beraberlikten, barış ve mutluluktan yana tüm değerlerimizi koruduğumuz nice bayramlar dileğiyle Ramazan bayramınızı kutluyorum. Ramazan bayramımızın tüm insanlığa, sizlere, ailenize, ülkemize sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler getirmesini diliyorum.